Arkadaşlar, bu dersimizde düşünceyi geliştirme yollarından bahsedeceğiz. Birincisi örneklendirme. Yazarın düşüncesini, anlattıklarını daha anlaşılır hale getirmek için örnekler vermesidir. Verilen örnekle soyut haldeki düşüncenin somut hale getirilmesi amaçlanır. Bu yolla anlatılanlar görünür ve anlaşılır kılınarak okuyucunun zihninde daha iyi yer etmesi sağlanır. Ayrıca örneklendirme sanatsal metinlerde kullanılmaz. Fıkra, deneme, eleştiri gibi bir düşüncenin olduğu öğretici metinlerde kullanılır. Yani paragrafın anlatım tekniği öyküleme veya betimleme ise istisnalar hariç örneklendirme olmaz. Örnek soruda yazar Reşat Nuri'nin romanlarında öğretmen karakteri çok önemli bir yer tutar diyerek bir düşünceleri sürdü. Ve bu düşüncesini Çalı Kuşu'nda Feride, Acımak'ta Zehra, Yeşil Gece'de Şahin Bey hep böyledir diyerek örneklendirdi ve düşüncesini daha anlaşılır, somut hale getirdi ve örneklendirmeden yararlandı. İkincisi tanık gösterme veya alıntı yapma. Yazarın ileri sürdüğü düşünceyi inandırıcı kılmak için tanınmış bir kişinin sözünü paragraf almasıdır. Tanınmış kişilerin görüşleri aynen alınıp tırnak içinde verilebildiği gibi dolaylı anlatımla da verilebilir. Ayrıca alıntı yapma da örneklendirme gibi öğretici metinlerde kullanılan bir düşünce gelişimi yoludur. Örnek soruda yazar milletleri millet yapan değerler vardır görüşünü öne sürdü ve bu düşüncesini Atatürk'ün bilelim ki milli benliğini bilmeyen milletler başka milletlere yem olurlar sözünü paragraf alarak düşüncesine Atatürk'ü tanık gösterdi ve tanık göstermeden, alıntı yapmadan faydalandı. Ayrıca bu söz tırnak içinde verildi. Bazen tırnak içinde verilmeyip yazar kendi cümlesiyle de yani dolaylı anlatımla da verebilir. Üçüncüsü sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmanın yollarından biri de sayısal verilerden yararlanmadır. İnsanlar okuduklarının sayılarla desteklendiğini görürlerse yazıyı daha da inandırıcı bulurlar. Sayısal verilerden yararlanmanın diğer ismi bilimsel verilerden yararlanmadır. Örnek soruda yazar paragrafta günümüzde gençlerin birçoğu bende hiç eğitim görmemiş izlenimi uyandırıyor düşüncesini ileri sürdü. Araştırmacıların bir sözünü olduğu gibi vererek araştırmacıları düşüncesine tanık olarak gösterdi. Tanık göstermeden faydalandı. Ayrıca mezunlardan %5'i, %21'i, %47'si diyerek düşüncesini sayısal verilerle destekledi.
Dördüncüsü somutlama, soyut kavramları benzetme yoluyla açıklamaktır. Soyut kavram benzetilen varlığın bazı özellikleriyle kavratılmaya çalışılır. Bu yolla soyut kavram zihinde canlanır, görünürlük kazanır. Birinci soruda Adana'ya baktığımızda en zarfının olduğu her yerde karşılaştırma vardır. Bursa'da eyleme, çalışmayı hazırlamaya hangi amaçla sorusunu sorduğumuzda hangi amaçla çalışmayı hazırladı? Edebiyattaki yerini saptamak amacıyla saptamak için amaç vardır. Ceyhan'da başarıyla kullandığı görülmektedir ifadesi beyani taşımaktadır. Edirne'de soyut bir kavram olan sanat birikimi kova kova su taşıyıp sarnıcı doldurmaya benzetilmiş ve somutlamadan yararlanmış. Denizli'de koşul yoktur. Saptadık. Niçin saptadık? Geçirdiği değişimleri anlamak için burada sebep vardır. Beşincisi benzetme. Aralarında ilgi bulunan iki varlıktan nitelik olarak zayıf olanın güçlü olan özellikleriyle anlatılmasıdır. İleri sürülen bir düşünceyi pekiştirmek, somut hale getirmek için yapılır. Paragrafta genellikle gibi, sanki, andırıyor, tıpkı, misali, benzer gibi ifadelere yer verilir. Örnek soruya baktığımızda yazar paragrafta gördüklerini anlatmış. Bundan dolayı paragrafta betimleme ağır basmaktadır. Betimleme yaparken gümüş bir zırhı andıran, sanki külçelenen bir aydınlık, bendi yıkılmış bir su gibi, andıran, sanki gibi benzetme ifadelerini kullanarak ayrıca benzetmelerden yararlanmıştır. Düşünce gelişme yollarından altıncısı kişileştirme, insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara aktarılmasıdır. Örnek soruya baktığımızda paragrafta yazar gördüklerini anlatmış. Betimleme vardır. Betimlemenin olduğu her yerde niteleyici sözcükler yani niteleme sıfatları bulunur. Örneğin dantel gibi süsleyen koylar, bodur ve seyrek ağaçlar gibi. Farklı duyulardan yararlanılmıştır. Görme var. Çalılıkların içinde ötmeye başlayan keklik sürüsü derken işitmeden faydalanmış. Dantel gibi süsleyen koylar derken benzetme vardır. Yine son cümlede ılık yel saçlarımızı okşuyor. Mavi ile yeşilin dansı. Dans etmek, okşamak insana ait özelliklerdir. Doğaya aktarılmış.
Edirne'de ise örneklere ağırlık verilmiştir. Arkadaşlar, örnekleme öğretici metinlerde olur. Düşüncenin olduğu metinlerde olur. Betimleme ve öykülemenin olduğu metinlerde örnekler verilemez. Yani sanatsal metinlerde örneklendirme olmaz. Yedincisi tanımlama. Özelliklerinden yararlanarak bir varlığın ya da kavramın ne olduğunun ortaya konmasıdır. Tanımlamanın olduğu paragraflarda tanım cümlelerine yer verilir. Bu nedir sorusu tanım cümlesini verir. Birinci soruda paragrafın ilk cümlesine baktığımızda gezi nedir sorusunu sorarsak kişi ya da kişilerin yurt içi veya yurt dışında yaptığı uzun ya da kısa süreli yolculuklardır. Bir varlığın ya da kavramın ne olduğu özelliklerinden yararlanarak ortaya konmuş ve bu nedir sorusuna cevap vermekte bir tanım cümlesidir. Paragrafımızda geziyle ilgili bilgiler verilmektedir. Kentten kente, memleketten memlekete sessel yinelemedir. Yine yazar gezilerini bir serüveni anlatır gibi anlatır. Niçin bir serüveni anlatır gibi anlatır? Bakmasını, görmesini bilen, ne yaptığının bilincinde olan biri olduğundan. Niçin sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap gerekçe bildirir, gerekçeli yargı vardır. Paragrafta abartma yoktur. Düşünceyi geliştirme yollarından 8.si karşılaştırma. İki varlık ya da kavramın benzer veya farklı yönleriyle ortaya konmasıdır. Paragrafta genellikle bu böyledir, şu ise şöyledir şeklinde bir anlatım vardır. Ayrıca oysa, ise, daha, en gibi ifadelere baş vurulur. Örnek soruda paragrafı okuduğumuzda Yahya Kemal böyledir, Tevfik Fikret ise şöyledir şeklinde Yahya Kemal ve Tevfik Fikret karşılaştırılmış ve karşılaştırmadan yararlanılmış.